Gökhan Öner'in Tampa'daki ev yapmış. Oraya geçelim abi bak. Gel gel onu izleyelim. Ben açmıştım. Bakalım. Bizim Gökhan kardeşimiz yeni evine taşınmış. Bakalım yeni evi nasıl? Florida'da.
Selamlar arkadaşlar. Size yeni bir ev vlogu hazırlamayı düşündüm.
Hard Warrior teşekkürler.
Çünkü biliyorsunuz daha önceki yaşadığım yer Rochester, New York'tan Tampa, Florida'ya taşındım 2022 yılının Şubat ayında.
Osman.
Burası büyük bir yer, birazcık daha önceki yaşadığım yere kıyasla. O yüzden size hem etrafı yine olduğu gibi binanın içini dışını komple göstermek istiyorum. Lafı çok uzatmadan direkt size etrafı göstermeye başlayayım ben. İlk olarak hayvansever dostlarımızı ilgilendiren kısımla başlayayım. Sitenin en uç noktasında böyle bir köpek parkı yapmışlar. Buradaki alan tamamen köpeklere ayrılmış durumda. Çitlerle çevrili. Şurada ufak tefek oyuncakları falan var.
Ortama bak.
Burada köpeğinizi gezdirip ne bileyim çişe kakaya buraya çıkarabilirsiniz. Aynı zamanda onlarla oynayıp vakit geçirebileceğiniz gayet güzel, ağaçlı, yeşilli, fıstık gibi bir yer yapmışlar. Sitenin dış kısmı benim eski yaşadığım yere çok benziyor. Burada görmüş olduğunuz gibi dışarıda otoparklar var. Araçlarınızı buraya park edebiliyorsunuz. Eğer ki içeriye park etmek istiyorsanız da binanın zemin katı oluyor burası da. Buralarda aylık 30 dolara ekstra
Adam aylık 30 dolar dedi ya. 1250 dolar mı kirası? Adam aylık 30 dolar dedi ya kirasına. Araba parkı için. Benim bu binadaki aylık kira araba parkı için 350 dolar. Ben 350 dolar veriyorum <laughs> o ayda. Sadece arabayı park etmek için. Adam tam 30 dolar var. Neyse devam edelim.
park yeri satın alabiliyorsunuz. Tek avantajı dışarıdaki yerler çok çabuk dolduğu için içeriden yer bulmanız daha kolay oluyor. Sizin yeriniz rezerve edilmiş oluyor ve bu sayede her dakika park yeri sıkıntısı yaşamıyorsunuz.
Erov. Teşekkürler.
Aynı zamanda elektrikli aracı olanlar varsa burada bir Tesla ve
Adamlara bak ya. Elektrikli araç kısmı bile yapmışlar oraya. Vay be. Vay anasını. <laughs>
Toyota Prius görüyorum. Burada da elektrikli şarj aletleri var. Burada araçlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Binanın ya da sitenin diyeyim artık iki tane araç girişi var. Bir tanesi şu an zaten görmüş olduğunuz aracın girdiği yer. İki kapılı, yani birisi giriş birisi çıkış şeklinde. Aynı şekilde bir de şurada var. İkisi de aşağı yukarı zaten aynı caddeye doğru çıkıyor. Sizlere bir tane uzaktan kumanda veriyorlar. Bunu girerken kullanıyorsunuz. Çıkarken zaten kapı otomatik olarak açılıyor.
Ortama bak ya.
Bir de sizlere hemencik bir ufak bir bilgi vereyim. Burada gördüğünüz gibi Florida'da araçların ön taraflarına plaka takma zorunluluğu yok. Bence iyi ki de yok. Çok da şekil duruyor böyle plakasız araçlar. Bu benim oturduğum binanın giriş kısmı. Buradan dilerseniz iki tane asansör yardımıyla veya şurada da merdiven yardımıyla üst kata çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda mailleriniz, yani bütün postalarınız, kutularınız şuradaki posta odasına getiriliyor. Buradan da istediğiniz zaman alıyorsunuz. Hatta onu da bir tık size göstereyim hemen. Burada görmüş olduğunuz gibi şifresi var kapının. Hemen şifreye girelim. Şifreye girdikten sonra bu kapı açılıyor ve buradan da size ait olan posta kutularına veya Amazon Hub özelliği varsa buradan da kilitli yine kodla açılan veya şifreyle açılan kutulara bırakılıyor.
Who the fuck?
Buradan da kutularınızı alıp evinize çıkıyorsunuz. Çekimlere buradan itibaren geniş açıyla devam edeceğim çünkü kamera her yeri almıyor. Evet, burası çıktığınız ikinci kat. Aynı zamanda normal insanların yaşadığı, aynı zamanda da burada leasing office dediğimiz, yani buradan apartman ya da ev kiralamak istiyorsanız buradaki ofisle görüşmeniz gereken ofis burada yer alıyor. O yüzden direkt buraya geldim. İlk girdiğinizde burada hemen bir tuvaletimiz var. Burada kadın, şurada erkek olmak üzere. Bir de burada da soğuk su içebileceğiniz klasik Amerikan su şeyleri var işte. Ne deniyor ona bilmiyorum. Buraya basıyorsun, su fışkırıyor. <laughs> Buradan soğuk su içiyorsun. Böyle bir şey var. Hemen ilk girişte bizi karşılayan.
Tertemiz bina ya.
Sol taraf
Burası Tampa, Florida.
bizim şey odası. Yine burada da ayrı bir mail odası var. Burada ekstra paketleriniz geliyorsa hepsi burada zulalanıyor. Sağ tarafta ofisimiz var. Burada
Burası şey arkadaşlar, leasing office, yani bu müdüriyetin olduğu yer apartman binalarında. Genelde bütün apartman binalarının o kısmı çok şekil lüks oluyor. Yani oraya ilk gelen kişiler görsün bak ne kadar lüks, modern falan, yani şey yapsınlar, orada ev kiralasınlar diye. Genelde böyle girdiğin zaman yerine göre değişiyor. Mesela benim binada anasını satayım snack yeri var, yani çerez merez snack ne oluyorsa artık. O var, kahve istasyonu falan var. Neler neler var. Yani benim bu binadaki yani şey amaçlı böyle. İlk girdiğin zaman seni böyle tutmak için. Güzel.
kiralamak isterseniz çalışanlar burada şu an çalışıyor. Ofisin giriş kısmı bu şekilde. Burada yine ilk gelen misafirleri ağırlamak için böyle bir yer yapmışlar.
O Osman.
Burada da böyle bir masa atmışlar.
Teşekkürler dostum.
Burada kullanılması için, daha doğrusu
Yok ben çekmeyeyim arkadaşlar. Benlik değil ya bu vlog muhabbetleri. Yayın açıyoruz yetiyor bize, değil mi?
burada yaşayan insanların kullanması için bir bilgisayar koymuşlar.
Ara sıra yapıyoruz böyle şeyler.
Aynı zamanda yanında bir yazıcı. Burayı ben sıklıkla kullanıyorum çünkü sürekli ne bileyim vergiyle ilgili olur, işle ilgili olur ya da herhangi bir şeyle ilgili olur. Çıktı almanız gerektiği zaman kendinize e-mail atıyorsunuz en kötü. Buraya gelip buradan girip tak tak hemen yazıcıdan çıkarabiliyorsunuz istediğiniz şeyleri. Buraya 3 tane kuş yuvası gibi <laughs> sandalye koymuş. Ne bunların isimleri bilmiyorum ama eğlenceli. Böyle sallanıyor galiba hatta, bakayım. Aynen, sallanan cinsten böyle güzel bir şey yapmışlar. Konforlu. Oturdum bir kere.
<laughs> Oturdum bir kere.
Şuradan ilerleyelim, ilerleyelim. Sol tarafta daha da çok oturma yeri. Aynı zamanda burada değişik bir oyun var. Bu oyunun ismini bilmiyorum ama
Shuffleboard.
az çok nasıl oynandığını biliyorum. Hatta size de şöyle göstereyim. Bir tarafı siyah.
Ona kum gerekiyor, kum. Üzerinde kum olması gerekiyor. Kaysın.
Bir de bunların kırmızıları var tabii. Galiba büyük ihtimal öbür tarafta. Alt tarafları da çok kaygan böyle metal şeyler var. Bunu buradan alıp karşıya atıyorsunuz.
Ya işte o kum. Kuma ihtiyacı var onun.
O nerede durursa ona göre puan kazanıyorsunuz. Tabii çok dandik attım şu an. 1 puan. Daha hızlı atarsanız ıskalayabilirsiniz. <laughs> Daha hızlı atarsanız 4 puan aldım valla, çok iyi bir atıştı bu arada. Bir tane daha atayım. Ona vurup öbürünü 3 puana iteledim falan filan, böyle değişik bir oyun. Oyunun çok kurallarını bilmiyorum ve adını da bilmiyorum daha
Ya genelde böyle bu masa arkadaşlar şey var, üzerinde kum var. Kumun üzerinden kaydırıyorsun. Yani gerçekten ayarlayamıyorsun. Çünkü az bir şey attığın zaman sonuna kadar gidiyor. Kum olayı çok daha fazla zorlaştırıyor. Genelde mesela benim bütün oynadığım shuffleboard'larda üzerinde hep kum var. Mesela benim binada da var aynısı ama üstü kumlu.
doğrusu. İşte burada da kırmızıları var. Bu da rakip takım oluyor falan filan. Aynısının şeysi. Paralel diyeyim. Burada binaya ait küçük bir spor salonu var. Burada size verilen fobla kapıyı açıp giriyorsunuz. Birisi çıktı lan oradan. Burası gayet aslında yeterli bir spor salonu. Tabii ne yapmak istediğinize de bağlı. Çok profesyonel anlamda bütün ekipmanlar yok ama temel ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz, ne bileyim koşu bandından ağırlığına bütün şeyler var.
Vay be.
Yani
Güzel. Yani güzel bir spor salonu.
zinde durmak istiyorsanız bence yeterli bir spor salonu ama tabii daha çok şey bekliyorsanız burası yetmeyebilir ama hiç yoktan iyidir.
Apartmana göre diyorum.
Buranın tek sorunu burada klima bütün dibe vurmuşlar. Şu an buz gibi. Dışarıda yani kış ayı olmasına rağmen Şubat Mart aylarında hava 25-30 geziyor bu yıl.
Ona rağmen şu an içerisi galiba 12 derece falan, yani bilmiyorum, çok soğuk. Klimayı dayamışlar. Onu da tahminimce hani kötü kokmasın millet terlerken biraz daha şey olsun diye, ferah hissetsin diye klimayı dayamışlar.
Aa, anladım.
O yüzden pek hoşuma gitmiyor. Zaten soğuk sevmiyorum. Yani burada da böyle ayrıyetten bir yoga odası diye böyle ayırmışlar.
Osman teşekkürler.
Hatta şuraya da yazmışlar yoga room diye. Ben uydurmadım yani. O yüzden burada böyle küçük bir yoga odasıymış. Spor salonundan çıktıktan sonra burada hemen aşağı kısımda ilk olarak iki tane büyük bir masa var. Üç tane de küçük televizyon atmışlar buraya yan yana. Kumandası nerede bilmiyorum. Arada buluyorum, bazen kayboluyor. Sesini mesini
Abi kimse kullanmıyor bunları genelde ya. O kadar apartmanlarda yaşadım böyle şeyler olan hiç. Yani ben şahsen hiç kullanmadım. Hep evime çıktım yani.
nasıl açılıyor hiç bilmiyorum. Burada çok oyalanmadım ama şurada arada ev arkadaşımla Egemen'le orada bilardo oynuyoruz. Bilardonun hemen yanında da böyle büyük bir oturma grubu var. Eğer ki yani arkadaşlarınızla burada, eğer ev küçük gelirse gelip burada takılabilirsiniz arkadaşlarınızla.
Yok, spor salonunda kullanıyorum ben.
Yani bol bol misafir çağırıp burada da takılabilirsiniz. 7/24 sizin kullanımınıza açık. Hey, how are you? Good. Burada çok yakından bildiğimiz atasporumuz <laughs> langırt var. Bir kere yayında da oynamıştık. Fırfır serbest mi? Serbest. Neden olmasın?
Fırfır serbest.
Burada da son olarak binanın iç kısmında küçük bir mutfak var. Bu mutfakta şurada bir mikrodalga fırın var. Yemeklerinizi ısıtabileceğiniz. Burada kahvelerinizi yapabileceğiniz, işte espressosundan lattesine, mokasından cortadosuna kadar her şeyi yapabileceğiniz. Aynı zamanda şurada da poşet çayları bulunan bir yer yapmışlar. Burada da buzluk, buzdolabı.
Bu şey için arkadaşlar, bu mutfak hani bir parti yapmak istiyorsun, evin küçük evinde yapamıyorsun. Arkadaşlarını çağırıyorsun. Orada yapıyorsun partini yani. Herkes yemeğini getiriyor falan filan. Eğleniyorsunuz, langırt oynuyorsunuz, televizyon izliyorsunuz, bilardo oynuyorsunuz. Yapabiliyorsun yani. Çağırıyorsun 10-15 tane arkadaşını, orada takılıyorsun.
Tabii bunlar hep boş ama hani istiyorsanız buraya bir şeyler koyarsınız, ne bileyim. Orada arkadaşlarınızla takılırken soğuk içecek lazım oldu. İçeceklerinizi sürekli eve in çık yapmak yerine buraya atarsınız, burada takılırsınız. Burada da minik bir buzluk var. Buzlarda pavyon ışıkları altında çok güzel görünüyor. Size şimdi bir de havuzu göstereyim. Bu da apartmanın son güzel kısmı. Daha başka varsa da ben bilmiyorum henüz. Havuz öyle çok fazla derin değil arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere zaten derinlikleri
Sanki oteldesin değil mi arkadaşlar? Sanki otele gitmişsin. <laughs> Değil mi?
Yazıyor 3 feet 6 inç. En derin kısmı da sanırım
Ya moderatör kardeşler, abi değiştir, bu sıktı falan diyenleri silmenize gerek yok. O tür yorumları bırak desin. Ne diyorsa desin yani. Onlar silinecek yorumlar değil bence. Gerek yok. Yani herkes istediğini yazabilir o konuda yani. Seviye dışına çıkmadığı sürece sorun yok. Silmeyin.
karşısıydı aynen. Yani böyle giden bir yer. Karşıda 4'e 6. Yani bunu girdiğiniz zaman benim boyum 1.78. Böyle göğsüme kadar falan geliyor herhalde su, öyle hatırlıyorum. Çok derin değil. Maksat burada oturmak, sosyalleşmek, ne bileyim içkini içmek. Belki yüzersin boşsa ama öyle çok da yüzülecek, hani yüzme sporu için yapılacak bir havuz değil. Maksat serinlemek ve sosyalleşmek. Aynı zamanda kenarda isterseniz şurada griller var. Orada mangalınızı yaparsanız, buralarda güneşlenirsiniz. Buralarda yine eğer yazın hava sıcak ya da ne bileyim kafanıza göre buralarda arkadaşlarınızı yine davet edip oturabiliyorsunuz. Şu anda buraların çok boş olmasının sebebi aslında videoyu pazartesi günü öğle saatinde çekmem. Herkes muhtemelen işinde gücünde. Hafta sonu burası çok dolu oluyor. Ama hafta içleri böyle boş. Eğer ki sizin çalışma saatleriniz de uyuyorsa gelip burada
Ama güzel bir mekan bak. Şimdi o görebiliyorum. Şehir merkezine uzak bir yerde. Yani uzak derken şehir merkezinde yaşamıyor diyeyim. Biz ona suburbs diyoruz. Yani güzel bir mekan ya. Gerçekten çok güzel.
böyle kafa dinlemeye yapabilirsiniz. Sakin sakin takılabilirsiniz tek başınıza veya eşinizle, dostunuzla, nasıl istiyorsanız. Burası böyle. Tek sıkıntısı burayı akşam 8 ya da 10 gibi kapatıyorlar sanırım.
Osman teşekkürler dostum. Teşekkürler.
Tam saatini bilmiyorum.
Lan da her şey var ya. Allah Allah.
Çünkü gördüğünüz üzere burada insanlar yaşıyor. Ve direkt hani buraya doğru bakıyor ve burada ne konuşursan konuş akşam yankı yapıyor.
Oha.
Azıcık sesle konuşsan bile çok yankı yapıyor. Buradakiler rahatsız olmasın diye belli bir saat limiti koymuşlar. Ama yine de buraları açıp girebilir misin? Giriliyor yani, kilitlenmiyor. Bir şekilde onun üzerinden atlarsın falan, girersin. Denedim ama yapmadım.
<laughs> Denedim.
<laughs>
<laughs> Tam Türk mentalitesi değil mi? Denedim ya. Kapattılarsa biz atlar üzerinden falan.
Sadece çalışıyor mu diye baktım. Karşı taraf siteye ait değil. Orası başka bir yer. Buradan da böyle bir yol
Ha, kirası 2500 dolar. İkiye bölüyorlar. 1250 1250 öyle mi? Abi 2500 dolar olması yani büyük bir apartmansa tamam ama 2500 de çok anasını satayım. Adam Florida'da yaşıyor. Zaten ucuz bir eyalet. Oha, bence 200, 2500 en az 3 odalı odaysa tam anlarım. 3 odalıysa.
geçiyor işte. Şu an ikinci kattayız. Manzara böyle. Havuzu da bitirdikten sonra sizleri tekrar içeriye alıyorum.
Vay be.
İçeriden devam ediyoruz turumuza.
Çok güzel ya.
Şimdi binanın koridorları yine bir oteli andırıyor. Gördüğünüz üzere yine böyle halılı malılı ışıklı böyle güzel bir lobimiz var. Lobiye girdikten sonrası artık bunlar insanların yaşadığı daireler. Biz kendi evimize gidelim.
Hadi evin içerisine bakalım. Merak ettim ben şu anda ya.
Kapıyı açarken şu görmüş olduğunuz fobu kullanıyorsunuz yine. Bunu buradan yapıyorsunuz, çevirip. Yani herhangi bir anahtar kullanmıyorsunuz hiçbir şekilde. Her şey elektronik yapmışlar. Evet, eve hoş geldiniz. Sonunda dışarıdaki turumuz bitti. Ev birazcık boş. Gördüğünüz üzere bayağı bir boş hatta. Çünkü eşyaların çoğunu ben New York'ta bıraktım. Ve çok az eşyayla geldim. Egemen de aynı şekilde çok az eşyayla geldi. O yüzden şimdilik boş. Yine çoğu yerde olduğu gibi Amerika'da buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın, mikrodalga gibi aletler kiraya dahil.
Ha, normal.
Bunları biz almadık. Bunlar zaten burada vardı. Biz neyi aldık? İşte şurada bir pilav pişiricisi var. Burada air fryer dediğimiz havayla kızartılıyor. Havayla pişiren, sıcak havayla yemek pişirilen bir alet var. Bunları aldık. O kadar. Bir de işte ufak tefek mutfak eşyalarını aldık. Böyle bir yer. Ortada adası var. Bunlar gayet bu arada gerçekten çok kullanışlı, çok hoşuma gidiyor. Yemek yaparken falan. Şuradan devam edeyim. Burada ufak bir <clears throat> çamaşır yıkama ve kurutma yeri var. Işığı da açayım da. Burada çamaşır yıkama ve kurutma yerleri var. Şu kapının ardında aslında çok da bir görmeye değer bir şey yok ama meraktan göstereyim. Burası binanın, daha doğrusu apartmanın, sizin dairenizin ısıtma, soğutmasını yapan, suyunu bilmem nesini ayarlayan alet. Termosifon mu deniyordu, ne deniyordu unuttum. Burada da başka bir şey yok. Şu ayakkabılığı da kendimiz alıp yaptıydık.
Furnace abi.
O kadar. Burada bu kadar. Apartmanın tüm sıcaklığını ya da soğutmasını buradan ayarlıyorsunuz. Bu zaten bu da içinde şeyin, binanın. Oradan işte ısıtma mı, soğutma mı, kaç derece, açık mı, değil mi? Buradan kendiniz her şeyini ayarlıyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz.
Adamın lüksüne baksana ya.
Çöp kısmını birazcık değineyim. Çöp kısmında mesela normal benim çöpüm, bu da binanın verdiği çöp kutusu. Normal çöp dolduğu zaman bunu böyle paketleyip ağzını bağlayıp bunun içine koyuyorsun.
Recycle.
Bunu da hafta içleri yine kapının önüne bırakıyorsun. Kapının önünden de gelip alıyorlar. Bunlar da yine kiraya dahil olan ekstra, daha doğrusu aidata dahil olan ekstra kolaylıklar. Diğer yerde biliyorsunuz kendiniz atıyorsunuz falan.
Oha.
Burada kapıdan alıyorlar. Şu koltuğu yeni aldık bu arada. Gelen
Ya ama bayağı lüks. Yani binalar mesela bak benim yaşadığım bina, buradaki binalar genelde biraz daha eski oluyor. Bu görebiliyorsun yani burası yeni bir bina. Yepyeni bir yer. Yani bu mekanı yeni yapmışlar. Bu kesinlikle gözüküyor.
Giden olur diye belki yatar diye kimse <laughs> gelmedi henüz. Böyle duruyor, yazık. Bazen ben uzanıyorum burada. Buranın bir de balkonu var. Balkonu da göstereyim. Ufak da bir balkon ama güzel yine, hiç yoktan iyidir balkonsuzluk. Olmaz. Böyle daracık minicik bir balkon var
Ya bu çok güzel abicim balkon. Ben balkona bisikletimi falan koyuyordum. Burada balkon bile yok. Bisikletimi aşağıda bırakmak zorunda kaldım. Ama bu binanın, benim yaşadığım binanın en güzel şeyi, yani güzel bir yeri var. Aşağıda koskoca bir bisiklet odası var. Ki şeyle ki anahtarla giriyorsun. Anasını satayım 1000 tane bisiklet var içeride. Ben bisikletimi aldım koydum. Ne kitleme yok, bir şey yok. Benim bisiklet de 2500 dolar yani. Ucuz bir şey de değil. Hatta ben koydu <laughs> taşındığından beri bakmadım. Aşağı bu yayından sonra ineyim bakayım herhalde orada mı yani? İnşallah oradadır halen.
burada. Tam da giriş kısmında. Gördüğünüz gibi binanın giriş kısmı tam şu uç
Ya abi şunlara bak ya. Atletle geziyorlar. Ben burada halen kar yağıyor şu anda.
adamın yanındaki yerden giriliyor. Şu mavi brandalı yerden.
Ah.
Araçların da giriş çıkış yaptığı yer burası. Yani aslında en çok gürültüyü alan daire deyiz şu anda. Ama yani camı kapattığınız zaman çok da bir ses gelmiyor açıkçası. Ama ben zaten gürültüyle uyumaya alışık olduğum için beni rahatsız etmiyor. Salonu bitirdik sayılır.
Ya bir dakika abi, bir şey söyleyeceğim. Değişik bir plan. Kendi zevkime göre konuşayım ben bunu. Bak abi. Şuraya hemen geri geçeyim. Ha.
Rahatsız etmiyor.
Değişik bir plan. Ben şahsen sevmediğim bir benim yani ben eve bakarken benim bazı kriterlerim var. Ben mutfağın ayrı olmasını seviyorum abi. Bazı insanlar şöyle açık mutfağı çok seviyor. Aa, ben ayrı olan mutfağı daha fazla seviyorum. Yani ben oturma odamı içerisinden fark yanında olabilir ama bir duvar olsun, bir şey olsun. Ben ayrıyı seviyorum. Her zaman öyleydim. Ben de bu apartmana taşınmadan önce bazı mutfaklar vardı. Aynen böyle. Hatta bazılarında bu island, bu ada bile yoktu böyle. Açıktı. Oturma odası beraber. İstemiyordum ben. Yani bana farklı. Benim mutfağım mesela şu anda görseniz burada direkt ileride tamamıyla kapalı ama bir pencere gibi bir şey var. Breakfast bar diyoruz oraya. Açık yani içini görebiliyorum. Ama duvarla falan kapalı. Psikolojik beni tatmin ediyor. Bu da son zamanlarda moda oldu bu olay. Böyle mutfağı açmışlar. Oturma odasıyla birleştirmişler yani.
Salonu bitirdik sayılır. Egemen'in odasına girmeyeceğim. Aşağı yukarı benim odamla aynı simetri olarak. Yani bir buradan başka bir odaya geçiyor. Bir de buradan
Ha, buna şey diyorlar, two bedroom split diyor. Split yani ayrı. Hani bazı evler var, oturma odası burada. Burada bir yatak odası var. Hemen yanında başka bir yatak odası var. Bu genelde çiftler için normal bir şey ama iki tane roommate, oda arkadaşı olduğu zaman bu çok daha ideal oluyor. Ben 10-15 yıl önce bir oda arkadaşım vardı. Burada çok yakın dostumdur kendisi, Chris. Aynen böyle bir ev kiralamıştık. Onun odası sağdaki oda kısmı ve tuvalet vardı, o onundu. Soldaki oda ve tuvalet benim de, ortada da bizim oturma odamız vardı. Yani birbirimizden uzaktık yani. Çok daha ideal bir ortamdı.
Egemen'in odasına geçiyor. Ben size kendi odamı göstereyim. Egemen'in odasında aynısını simetri olarak düşünün. Böyle girdiğiniz zaman hemen karşıda şey var. Neydi bunun adı? Gardırop var. Gardırop odası, kıyafet odası. Burada kıyafetler var. Bütün kıyafetlerinizi, yorganlarınızı, bilmem nelerinizi, her şeyi buraya atıyorsunuz. Buradan sonra sola döndüğünüz zaman karşınıza banyo çıkıyor. Banyoyu da göstereyim. Hemen ışıkları açayım. Banyomuz da bu şekilde. Buraya iki tane lavabo atmışlar.
Bell TV, teşekkürler.
Tek farkı Egemen'inkinden bu. İki lavaboya bir lavabo olması.
Hı.
Zaten çok da bir önemi yok yani. Aynı anda ikisini kullanamayacağım için beni çok enterese etmiyor. Buradaki eşyalarımı da yine tam yapamadım. Bura benim hani normalde ne bileyim jiletini, diş fırçanı bilmem neni koyduğum bir sürü şey var.
Hı.
Dediğim gibi o eşyaların hepsi şu anda New York'ta. Depoda duruyor. Dayımın deposunda duruyor daha doğrusu. Hepsini getiremedim. Sığdıramadım arabaya. Yine getirebildiğim kadarını getirdim.
Güzel. Yani banyosu çok güzel.
En önemli kısımlarını getirdim. Banyosu bu şekilde. Duş. Tek farkı bu arada Egemen'in odasıyla benim oda arasında banyosunun, onun küvet var, bende duş var.
Onda küvet var. <laughs> Genelde öyle oluyor. İki oda olduğu zaman bir tanesine küvet koyuyorlar, bir tanesine duş koyuyorlar. Hani hangisini seversen.
Ama zaten ben küvet çok kullanmadığım için ben çok sorun etmedim. O yüzden tuvaletten de banyodan da memnunum. Bu arada yine yoktu burada. Yenisini aldım işte.
Aha! Neydi bunun ismi Türkçe'de? Aa, taharetmatik. <laughs> Aynen oydu. Taharetmatik. Öyle bir şey söylemişti bir tanesi. Buydu, oydu, oydu. Bakalım.
Yine bir taharet musluğu. Taharet musluğu biliyorsunuz Amerika'daki tuvaletlerde yok. Bunları ekstradan alıyorsunuz şeyden, Amazon'dan. Ben bunu yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 40 dolara aldım. Mekanik bir kurulumu var. Onu da hemen
Bu neydi buna? Binet mi diyor? Bine diyor. Öyle bir şeydi bunun ismi.
göstereyim isterseniz. Hemen bir tane T boru geliyor içinde kutunun. Onu şuraya takıyorsunuz. Normal gelen boru yoluna
Ha, bidet, evet, bidet. Aynı o. Aynen o.
devam ediyor. T borudan başka bir çıkış aldığınız için o çıkıştan gelen boru da suyla bunu besliyorsunuz. Buradan da bunu açtığınız zaman anam
Oha!
Oha. Hadi otur. Hadi otur, o popona onu attır bakayım. Oraya geldiğin delik seviyesiyle çıktığın delik seviyesi aynı olmaz. Haberin olsun. Çift delikle çıkarsın oradan.
Çok tazikli bir şekilde suyu hedefe ulaştırıyor.
Evet.
Banyodan çıktığınız zaman yine solda kıyafet dolabı kalıyor ve burada da normal oda geliyor.
Fazla heyecanlandı. Bir dakika. Tekrar geri geçeceğiz. Bir dakika. Oraya bakalım.
Gelen boru yoluna devam ediyor.
Hadi arkadaşlar hep beraber pantolonlarımızı indirmişiz. Orada oturuyoruz.
T borudan başka bir çıkış aldığınız için o çıkıştan gelen boru da suyla bunu besliyorsunuz.
Hadi bakalım.
Buradan da bunu açtığınız zaman anam
Yani Çin işkencesi gibi bir makine bu ya. Oha.
çok tazikli bir şekilde suyu hedefe ulaştırıyor. Banyodan çıktığınız zaman yine solda kıyafet dolabı kalıyor ve burada da normal oda geliyor. Oda diğer odama göre küçük. Yani Rochester, New York'ta kalırken daha büyük bir odada kalıyordum. Böyle üstleri ledlerle döşedim. Bunu kendim yaptım bu arada. Geceleri güzel oluyor. Yani ışıklandırması falan daha şık oluyor. Çünkü bunun ışığı tek yetmiyordu. Hem destek oluyor hem de bazen loş şekilde güzel oluyor yani. Hoşuma gitti.
Evet.
Yatağımı aldım. Burada gördüğünüz gibi üzerime artık çarşaf seriyorum. Yani iki tane çarşafı var bunun. Bir lastikli, bir lastiksizi. Lastiklisini normal yatak için, lastiksizini de üstüme seriyorum. Çünkü çok sıcak arkadaşlar burası. Klimayı
Abi bir de bak daha yaz değil orada. O Florida, o yüzden ben yaşamak istemiyorum orada. Yani gerçekten çok sıcak ya. Chicago'nun güzelliği bak yazları mükemmel. Siz göreceksiniz. Beraberiz biz. Siz bekleyin. Burada bir yaz gelsin. Dünyada böyle bir yer yok. Ya manyak bir şehir burası yazın. Ama kışın da yani burası berbat ya. Rezillik. İşte o güzel yaz için çekiyoruz kışı.
açmak istemiyorum uyurken. Genelde hasta ediyor beni. Ortam bu şekilde. Bilgisayarı da buraya kurdum. Bu arada yakında da yeni bilgisayar aldım. Bayağı da güzel bir bilgisayar aldım. Artık
Adam 5000 dolara bilgisayar aldı ya. Yani manyak bir şey. Aa, çok güzel bir bilgisayar almış o. Çok güzel.
bunu emekli edeceğim. Bunun içinde 1060 var. 2017 yılından beri kullanıyorum. Yayınlarda, oyunlarda falan çok yavaşlatıyor beni.
Benim bilgisayar da 1060 şu anda. Bak <laughs> Gökhan'ın dediği şeye bak. Bunda 1060 var. İşte beni bayağı yavaşlatıyor falan. Benimki şu anda yayın yaptığım bilgisayar 1060'lı. İşte fakir adamın hali farklı. Zengin adamı izliyoruz işte biz. Gökhan.
Onlar da gelsin artık, iyice bol bol full grafik oyun yayınları yapmak istiyorum. Tek eksiğim zaten şu an kasa, o da yolda. Ev vlogu bu kadar arkadaşlar. Diğer eve kıyasla, diğer evin 1+1 olmasına rağmen bu ev biraz daha oda itibariyle, hatta salon olarak da biraz daha küçük. Ama bence güzel. Ben memnunum şu anki yerimizden. Şimdi
Bence çok güzel abi. Sevdiniz mi? Bence şahane. Yani. Ha bir dakika, kirayı söyleyecek mi?
gelelim kiraya.
Ha, kira.
Kirası ne kadar bu evin? Kirası 2300 dolar bir kirası var. Aylık onun üzerine bir aidat var 100 dolar kadar. Bunun içine işte çöp giderleri, etraftaki ne bileyim otoparkta bilmem ne hepsi dahil 100 dolar daha var. İşte 2400 yapıyor. Onun üzerine geçen ay elektrik faturası bizim 60 dolar mı öyle bir şey geldi. 50-60 dolar arası bir şey geldi.
100 dolardı.
Onu da yine ikiye bölüyoruz ama yine düz hesaplayacağım. Isınma yok. Zaten o da duvardaki o gösterdiğim şeyden yapılıyor. Elektrikli, elektriğe dahil yani. Soğutma da aynı şekilde. Bunların hepsi elektriğe dahil. Elektrik, ısıtma, soğutma hepsi içinde yani. Bunu tek elektrik olarak söylüyorum. Su da zaten çok az geldi. O da 30 dolar mı 28 dolar mı ne geldi. O topladığınız zaman yani 2500 gibi bir şey yapıyor. 1250-1250 veriyoruz iki kişi Egemen'le birlikte. O yüzden şimdilik ne çok pahalı ne çok ucuz, bence tam ideal yani.
Hmm.
Özellikle böyle bir yer için. Bir de böyle site içi. Konumu çok iyi bu arada. Etrafı bayağı temiz, güzel, sakin. Hani suç oranı vesaire
Vallahi bence baya güzel. Yani 1250 dolara o ortamda bence şahane yani.